Hakan Bey, e, Harbiye konseri sizin çok alışık olduğunuz bir yer. Evet. E, hayranlarınız içeride sabırsızlıkla bekliyor. Sizin için nasıl bir konser olacak efendim? Sağ olsunlar. İstanbul'un havası biraz böyle garip. Yağmur yağar mı? E, konser e, iptal olur mu diye düşünürken şükür şu an yağmur yağmıyor. E, sağ olsunlar bizi izleme gelenler de. E, şu an hazırlanıyorlar yavaş yavaş. Biz de hazırız. İnşallah şahitlerimizi ileteceğiz bu seferlere. Efendim siz sürprizleri seversiniz. Bu akşam bir sürprizi var mı? İşte ben şarkı söyleyeceğim <laughs> sadece galiba sürpriz. <laughs> <laughs> i̇şte konserimizi vereceğiz. Ondan sonra zaten e, devam edecek konserler. Hakan Bey bugün şarkı yapsanız hayranlarınız yarın sizden tekrar şarkı bekliyorlar, şarkı soruyorlar. Biz de o her şey olmaz soralım. Yeni şarkılar var mı? Var bir tane yakın zamanda inşallah bir tanesi de o şarkı bölümünde yapmıştım. Hı -hı. E, herhalde. Yılbaşına yakın bir şey zamanda çıkartırız herhalde. Düet mi olacak yoksa? Yok tek başıma söyleyeceğim. En son e, Hülya Hanım'la şarkı şey çok Aynen. konuşulmuştu. Aynen. Ve tekrar bir düetle de gelir mi efendim? Kim ne? Onu siz karar verin. Aynen valla. <laughs> Düetisyen diyorsun yani. <laughs> evet, ben gerçekten çok düet yaptım. Çok değerli, çok özel e, şarkıcı arkadaşlarımla. En son sevgili Hülya Aşar'la e, Keşkeler diye bir, bir şarkımız. Yani çok da sevdiğim bir şarkı. Çok da güzel oldu. İşte biraz kendim söyleyeyim istiyorum herhalde. <laughs> Bundan sonra tek başına söyleyeceğim. Sizinle küçük bir oyun oynayalım mı ben? Hep siz mi soracaksınız soruları? <laughs> <laughs> ben en son Kıbrıs sahnesinde yaptığınız açıklama çok konuşuldu. İsterseniz küçük bir oyun, oyun oynayalım sizinle. Ben isim söyleyeyim siz evet ya da hayır diyeyim. Anladınız o, bence mevzuyu. Bence mevzuyu anladınız. Oyun Ayşe. <laughs> Değil, Fatma. Mi? Değil mi? <laughs> abi şu aşk olayı Kıbrıs'tan sonra bir Eyvallah. yarım kaldı ya tamam. mevzu. Tamam çok özel hayatımı konuşmak istemiyorum ama daha çok acayip olaylar varken zaten dünyada ülkede evet. İşte, dur bakalım özel kalsın biraz. Ee, devam, devam ediyor olur. mu peki? Flört sevgiliye evet. dönse mi? Devam ediyor mu yani? İşki muhabbetiniz devam ediyor mu? mu? İsimsiz hanımefendi. Evet. Bu akşam Haki burada da çünkü. Ya, ya bu Bunlar <laughs> <çocuklar> yalnız bir <laughs> <laughs> herhalde. Peki, abi, nerede tanıştın? Bu akşam burada mı? Onu soralım. <laughs> <laughs> beş, beş bin kişi zaten bulamayız da. Eyvallah. en arkada oturuyor. Vallahi. <laughs> <en> arkada. <laughs> Hadi Abi son bir soru sorayım. Bu soru çok önemli çünkü e, özellikle de son günlerde biliyorsun hani Gazze. Senin de bu konuda çok hassas olduğunu biliyorum. Somut filosu. Ee, ee, neler söyleyeceksin abi bu konuda? Bu arada e, iyi ki sordun bunu. Hani çok şey konuşuyoruz. Gülüyoruz, mavra yapıyoruz ama hani dedim ya hani dünyanın büyük sorunları varken e, sadece Türk halkına şunu iletmek isterim. Biz bütün sanatçılar e, sanatla uğraşan herkes e, bu Gazze'de yapılan zulüme çok ama çok üzülen insanlarız. E, bizi sakın bu konuda duyarsız zannetmeyin. E, hayat devam ettiği için biz konserlerimizi paylaştığımızda lütfen bize işte Gazze'yi paylaşın, konserinizi paylaşmayın demeyin. Bunlar çünkü hayat devam ediyor. Zannet sakın e, en çok bizim içimiz yanıyor. Yani zaten sanat ruhlu insanların duyarlılığı daha başkadır bu yaptığı. Hani bu çok aşikardır Oradaki aç çocukları, orada ölen çocukları biz düşünüyoruz zannetmeyin. Çok düşünüyoruz biz o insanları. Ama hayatın bir devam var dünyanın en büyük liderleri eğer bu savaşa zulüm, bu zulme dur diyemiyorsa Netanyahu denen iğrenç bir insana neden yahu diyemiyorlarsa lütfen bize de biraz böyle hak verin yani bizi böyle biz çünkü elimiz kolumuz bağlı biz sadece ben şarkı söyleyebilirim enstrüman çalabilirim keşke elimde şahane bir sihirli değnek olsaydı da şu savaş bitseydi o Gazze'deki çocuklar ölmeseydi yani ne olur bizim de biraz duyarlı olduğumuz düşünün. Hani bize sistem etmeyin. Ee, bu arada sadece Gazze'de değil, biz Ukrayna Rusya savaşında nerede savaş varsa biz hangi sanatçı ülkesinde savaş olsun ister arkadaşlar. Yani bu arada İsrail'de savaşa karşı olan İsrail halkı da var. Zalim bir adam var Netanyahu. Bu adamı dur diyen bir tane insan yok ben niye bu konuda girdim onu da bilmiyorum ama e, ne olur iyi ki, iyi ki de girdim, iyi ki sordunuz bu soruyu. Hani ne olur bizi duyarsız insanlar olarak zannetmeyin. Biz dünyanın neresinde ölüm, neresinde zulüm varsa en çok bizim içimizde acır. Herkese iyi akşamlar.